Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Bu hafta yani 14 Aralık 2012 haftasında 5 yeni filmimiz gösterime giriyor. Ama bu filmlere geçmeden önce bugünkü konuğumuzu yanıma davet etmek istiyorum. Bu hafta Görünmeyenler filminin yıldızı Elif bizimle birlikte olacak. Hoş geldin Elif. Evet, Görünmeyenler bildiğimiz kadarıyla senin ikinci filminde Elif. İlk film ise Ali Özgentürk imzalı Görünmeyen adlı filmimizde. Ali Özgentürk gibi duayen olduğunu düşünmemiz gereken bir sinemacıdan sonra ilk filmini çeken bir yönetmenle çalışmak seni korkutmadı mı? Teşekkürler. Evet, bu hafta gösterime giren ilk filmimiz Peter Jackson'ın Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin ardından çektiği her filmden yüz binlerce dolar zarar etmesinin ardından köklerine geri dönerek çektiği Hobbit Beklenmedik Macera adlı filmimiz.
Bilbo Baggins. I'm looking for someone to share in an adventure.
İsmi Beklenmedik Macera olmasına rağmen sinema salonuna doldurduğu izleyicisine ne beklenmedik ne de macera sunan Peter Jackson'ın bu filmi intihar etmek yerine fantastik edebiyata saran nerdleri tatmin edeceğe benziyor. Filme gitmeden önce bu kez adını ezberleyemeyeceğimiz hangi yeni karakterlerle tanışacağımızı merak edenler de yaşadı. Çünkü Bant Mag sinema programının dev hizmeti olarak bu filmde ilk kez tanışacağımız 13 cüceyi şimdi hep birlikte tanıyacağız. Peter Jackson'ın adeta yürek ısıtan televizyon filmleriyle tanıdığımız Hallmark Channel için çekmiş olduğu ancak bir sebeple gösterime girmişe benzeyen bu 170 dakikalık uyuşturucusunun ilk 98 dakikasını kendini ateş ederek hayatını kaybetmeden tamamlayabilenler, kalan 71 dakikada da lütfen bu filmde bir şey olsun diye diledikleri adağı keserek hoşça vakit geçirebilirler. Çünkü filmin sonlarına doğru gerçekten de filmde bir şeyler oluyor. Örneğin kahramanlarımıza orklar saldırıyor, goblinler saldırıyor, devler saldırıyor ve birbiriyle husumet içindeki bir takım dağlar saldırıyor.
Loyalty. Take each and every one of these dwarves over the mightiest army.
Bu hafta gösterime Laz Vampir Drakula ve Bana Bir Soygun Yaz adlı iki yeni yerli komedi filmimiz de giriyor.
Bu hafta yalnızca başı ve sonu olan eli yüzü düzgün bir film olduğu için övmemiz ve Facebook ve Twitter hesaplarımızdan filmin gösterildiği sinema salonları ve seanslarını paylaşmamız gereken Tepenin Ardı filmimiz de gösterime giriyor.
Vallahi bir vursam bir de yerden yerisin yeminle. Hadi işine bak. Hadi!
14 salonda gösterime giren bir sanat filmi olmasına rağmen 324 salonda gösterime giren bir gişe filmi olan Hobbit'ten daha az sıkıcı olmayı başarabilen bu filmimizde de tıpkı Hobbit'te olduğu gibi çayıra, çimene ve kısa boylu erkeklere doyacaksınız diyoruz.
İşte bu be.
Bu hafta gösterime giren son filmimiz ise Penelope Cruz ile Emile Hirsch'ün her nedense başrolünü Saadet Işıl Aksoy'la paylaştığı Twice Born filmimiz. Bu filmle ilgili size başka türlü cümleler de kurmak isterdik ama maalesef filmin bundan başka ilginç bir özelliğini göremiyoruz. Ve bu hafta da Bant Mag sinema programının sonuna geldik. Bu haftaki konuğumuz Görünmeyenlerin Yıldızı Elif'e bize katıldığı için çok teşekkür ederiz. Evet. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.